Arkadaşlar, bizim kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizi soracak olsanız biz de iyiyiz. Biz bugün bir işe kalkıştık, niyet ettik kendimize bir çiğ köfte yapacağız ev usulü. Hiç yapmamışım, ilk defa yapacağım. Malzemelerini sizle beraber aktarayım. <clears throat> Bulgurunu ıslattık, 5-10 dakika beklettik. Karabiber, kimyon, pul biber, toz biber, sumak, 2 baş soğan rendeledik. 3 baş diş sarımsak rendeledik. Bunları koyuyoruz. Isotumuzu koyuyoruz. Az gelirse sonra tekrardan takviye ediyoruz tabi. Ev yapımı acı sosum var. 2 kaşık da ondan koyacağım. Çok acı olması için. Benim çocuklarım acıyı çok seviyor. O yüzden acı olsun diye 2 kaşık da ondan koyacağım. Ondan sonra salça koyacağım. Salçam biberle domates karışık olduğu için bu kadar yeter. Yağını falan sonradan takviye edeceğim. Biraz yoğurmaya başlayacağım. Tuzu alabilir miyim? Tuzumu da atayım. İnşallah mahcup kalmayız size karşı. Göz kararı tuzumu atıyorum. Tuzsuz gelirse takviye ederim. Çünkü salçam falan da tuzlu ya. Bismillahirrahmanirrahim deyip bir yoğuruyoruz. Güzel bir nasıl söyleyeyim, baharat ağırlıklı koku sardı. İnşallah lezzeti de bir o kadar güzel olur. Murat, ne düşünüyorsun? Sana çiğ köfte yapıyorum da.
Vallahi bir bardak su içeyim, ondan sonra düşüneceğim.
<laughs>
Şunu düşünüyorum, bayağı yorulacağını düşünüyorum.
Yapacak bir şey yok. Lezzetli olsun da.
İnşallah.
Ben yorulayım, bir şey olmaz.
Senin elinde lezzetli olmaz mı?
Çocuklar çok istiyor. Kaç gündür söylüyor. Anne bize çiğköfte yap. Anne bize çiğköfte yap.
En iyisini yaptı.
Geçen gün içli köfte istediler, yaptım. Bugün de tutturdular çiğköfte. Dilan bir de diyor ki anne kısır yap.
Suyun hazır mı?
Suyum burada. Ama suya herhalde şimdi gerek yok. Görüyorsun değil mi benim yoğurma işlemi?
Tabii.
Ha?
Tabii tabii.
Murat diyor ki yorulacaksın. Varayım yorulayım yeter ki çocukların damak tadına uysun. Biraz yorulacaksın.
Uyacak.
Emek vermeden yemek olmuyor. Dediğim gibi yoğun güzel bir baharat kokusu sardı beni. Ama lezzeti nasıldır onu bilemem. Yağını koymadım şimdi. Yağını niye şimdi koymadım? Yağın içine 2 tane yumurta kıracağım. O yüzden koymadım. Kızlar güzel bir ayran yapın. Deniz! Gel buraya. Soğanı Derya rendeledi. Soğanın suyunu sıkıyoruz. Acı suyunu alıyoruz ki boğazımızı yakmasın. Soğanımızı rendeledik. Sıkıp suyunu çıkardık. Bayağı da bir suyu çıktı yani. Biraz da iki elle yapayım.
Ne kadar yorulacağını da biliyorsun.
Tepsiyi kaldırırız yukarıya, tavanını atarız.
Tamam.
<laughs>
Tavana yapışırsa oldu.
Dilan'ı.
Hı.
Şimdi ben yağ koymuşum ocağa.
Efendim.
Onu aç, onun içine 3 tane yumurta kır. Karıştır bana ver.
Yumurta tadı gelmez mi? O kadar fazla.
Sen bana ver. Ben kendi usulü, bu Zeynep usulü çiğ köfte.
Evet, tamam.
Onun içine 3 tane yumurta kır, karıştır.
Nerede ya?
Ben karışmam Zeynep usulüne.
O yakar ya.
<clears throat> Anne nasıl yapacağım?
Yumurtayı nasıl kavuruyor?
Normal kıracağım, karıştıracak mıyım böyle?
Yağın içine koy, karıştır kaşıkla.
Pişirecek mi?
Tabii canım.
Nasıl ya? Kısırın içine pişmiş yumurta mı koyacaksın anne?
Bu Zeynep usulü lütfen.
Ha tamam biliyorum biliyorum.
Karışmayın.
Görmüştüm. MasterChef'te de öyle yapıyorlardı. Normal pişireceğim kahvaltıda yaptığım gibi değil mi?
Anne normal kısır gibi yap ya. Yeni usuller deneme.
Kıyma yoksa yumurta koyarlar.
Kıyma yoksa yumurta koyarsın.
Evet.
Anladın mı? Onu tamamlar.
Ya da buz. Ya da buz.
Baharatı yeterli değil mi?
Anne yarın kızarmasını beklememe gerek var mı?
Tadına bakmam lazım.
Evet.
Daha yarım saat sonra ancak tadına bakarsın.
Anne ya.
Yo, ben acısına bakayım. Ona göre acısı azsa biraz koyayım. İşte az değil. Bana göre acısı iyi.
Anne.
He?
Bir şey söyleyeyim mi? Bu kırmızı sos çok acı.
Tuz atma içine.
Neyin? Ha yumurtanın.
Aha.
Ama bu kırmızı sos çok acı anne.
Yok yok istemez. Sen ye.
İyi buna dokunmayın. Ben patates domatesleri dokunmamı yerim.
Köpek onu boşuna at.
Hmm.
Oy acıymış la.
Anneye su ver.
Isot, acı isot dedim. Tatlı isot demedim.
İnşallah.
Anneye su getir.
Nerede aldı?
Yukarıda.
Açık mıydı?
Ha. Yılbaşı şeyleri, alışverişleri yapılıyor ya.
He. Şu kolumu gel katla. Derya gel bana eşlik et aşkım. Dur ben sana veririm, elini sokma. Katla. Acı mı? <laughs>
Derya oradan bir tane de bana getir. Getir hemen.
Aa, oo ciğerim yandı.
Al götür bir şeyin lezzetini söylesin.
Daha pirinçleri çiğ.
Tabii canım.
Lütfen gürültüyü bozmayalım.
Kısa boyuyla girme <laughs> kadraja.
Antep'in hamamlar. <laughs>
Dilan tadı nasıl?
Acısı hafif.
Hafif mi? Yok.
Ben de bakabilir miyim?
Tabii.
Bir kameracı olarak ben de tadına bakabilir miyim? Dış ses olarak.
Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden. Baba biraz yukarıda tut.
Zeynep Hanım acısını biraz daha arttırabilir misin?
Ama acısı çok ya.
Koy bana biraz daha. Yani ondan bana da yap.
Şu sosu aç. Ne yapayım?
Ondan.
Yo, acısı iyi.
Acısı iyi, bence de iyi.
Hayır, hafif dili yakıyor. Böyle tam boğazı yakması gerekiyor.
Yok yok kızım, o daha yoğrulacak. Daha birbirini görmedi bile sosla.
Bence yeter yeter.
Bana.
Al kızım şunu kapat.
Yani ben o sosu koymanı çok isterim ya.
Bu sos hiç güzel değil.
Çok güzel anne.
Dilimin tadını bozdu o sos. Tuzluydu resmen. Acı falan yok yani.
Acı yok mu? Ağzım yandı benim.
Nar ekşisini getirir misin bana?
Nar ekşisi sonradan sık.
Hayır ya. O Murat.
Baba içine bu girmeden nasıl bekliyorsun?
Ya bu Zeynep usulü bir karışma. Aç kapağını.
Ay yani Zeynep usulü de değil anne. Çiğ köfte dediğin nar ekşiyle yapılır.
Aç çıkart onu da bu.
Gerizekalı. Adam lavaşın
Tamam, ondan dökülür mü?
içine çiğ köfte koyduğunda demiyor mu?
Gezdir gezdir gezdir.
Nar ekşisi ister misin
Gezdir gezdir.
Tamam.
diye.
Onu koyar zevk için. Ama bu tadı için içine koyar.
Hayır, içine de koyar.
Diyor ki lavaş yaparken koyuyorlar ya.
Hayır hayır.
Soruyor. Onu zevk için soruyorlar.
Tamam kızım.
Ama bunu ayrıca koymak zorundalar.
Tabii canım.
MasterChef'te yaptılar. Kimi buzla, kimi kıymayla, kimi yumurtayla.
Evet. Evet, buz da girer.
Buzla daha iyi oluyor.
Buzla yapışması daha iyi oluyor.
Oho.
Daha iyi yapışıyor yani.
Ama yoğururken sıcak suyla yoğuracaksın.
Zaten ılık suyla. Anne kırayım mı yumurtaları?
Aynen.
Evet.
Kır kızım kır, kır da ben acıktım.
Güzel bir ayran yap Murat ya.
Ben çekimdeyim, dış sesim.
Ben tutarım.
Bence çekimi burada kapatalım. Bir yoğur, ondan sonra geri dönelim.
Evet, bir saat sürer.
Bence de biraz şey yapalım.
Anne.
Evet arkadaşlar, ben biraz yoğurmaya devam edeyim. Burada kalın, bir yere ayrılmayın.
Anne.
Evet. Biz biraz yoğurduk. Biz şimdi üstüne 3 tane yumurta kırdık. Onu dökeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Yağ fazla olmasın, çocuklar yemez. Bakayım. Önce bir şuna yoğurayım.
Anne bu çok acı.
Çok acı.
Ne acı?
Ay çiğ köfte.
Benim verdiğim.
Boğazım uyuştu.
Niye?
Çok acı.
Hadi ya.
Nefesim tıkandı.
Allah Allah.
Yoğurt vardı bizde değil mi?
Hı.
Hadi kaşık yiyeceğim.
Evet, çiğ köfte acı gelmiş.
Oo, Derya daha biraz acı geldi.
Derya kıvranıp duruyor.
Ne olacak?
Ve çiğ köfte hepsi bana kalıyor.
Derya?
Derya yemiyor.
Ben çok acı yiyince beni tıkıyor ya.
Heh.
Çok acı.
Derya çiğ köfte yiyemiyor.
Oğlum bizim yaşadığımız semt acılarla dolu zaten. <laughs>
Geç onu. Artık anladık, sen acı yiyemiyorsun.
Ay. Bu yoğurt niye bu kadar kötü? Bu yoğurt niye bu kadar kötü anne?
Yoğurdu ben yapmadım kızım.
Ama bozuk olabilir. Bir tadına bak.
Çiğ süt kokuyor.
Evet, çok iğrenç bir tadı var.
Taze yoğurttur o zaman.
Nerede aldın? Hangi markette? Aa, biz burada. Derya şu kolumu katlayabilecek miyim?
Ben yoğurayım mı biraz daha?
Yok kızım.
Ben gelip yoğurayım.
Hayır.
Yok baba. Vallahi bırakırım sabaha kadar yoğursun, yine de sana yoğurtturtmam.
Eldivenlerimi giyip yoğuracağım.
Tamam. Ben yoğururum anne.
Ne? E. Ha. Ne?
Evet.
Ne diyorsun baba, anlamıyorum ki seni.
Şimdi biraz dinleneyim, ben çok yoruldum.
Evet, biraz dinlen.
Hı hı.
Anne yumurtalar içinde görünmesin ama ya.
Sonra devam edersin.
Görünmeyecek kız mı? Daha yoğrulacak. Yedirilecek. Arkadaşlar biz çiğ köftemizi yoğurduk. Diyeceksiniz ki nasıl oldu? Nereden biliyorsun ki oldu? Şimdi ben size oldu diye göstereceğim.
Gel.
Bakayım.
O kadar.
Evet. <laughs> Yapışan yerde Derya alıp koparıp.
Dur Derya, ne yaptın?
<laughs> Çok acele ettim.
Evet at.
Olmuyor Derya.
Ya Derya.
Benim şansım. Tamam ver ver.
Sallama.
Derya düz tutar mısın eline kızım?
Evet yapıştı ve Derya yuttu bile.
Gönder.
Tamam bitti.
<laughs> Derya buraya gönder. Şimdi sen onu al, onu al yerine koy.
Kıvırcık yok mu ya?
Şey yap. Şunu getir ben. Şu nar ekşisini al.
Bir saniye.
Büyük mü yapayım Murat?
Nasıl istiyorsan o şekil yap.
Şu sosu alın ya yanında. Evet. Gel yakından çek Murat.
Seni değil çiğ köfteyi çekiyorum.
Evet.
Lütfen. Yemek varken babam seni niye çeksin?
Derya bana 2 tane limon getirir misin kızım?
Gördükçe moralim düzeliyor.
Burada bıçak var mı?
Ha? Yıka, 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 ben keseceğim, şekil vereceğim.
Temiz değiller mi? Dolaptan aldık.
Temiz yıkıyorum, dolaba koyuyorum ama. Tamam sen bana bıçakla getir buraya.
Hey maşallah.
Yanımda bıçak.
Şu Derya'yı yanına oturtma. Derya yere düşenleri topla.
<laughs> Annem, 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 annem. Vereyim kızıma.
Ver. Gönder.
Niye benim kızıma öyle diyorsun?
Sen niye annemin kızına öyle diyorsun?
Al.
Ha işte böyle yaparlar.
Derya şey versene anne.
Ben annemin can parçasıyım. Sen annemin... <laughs> Ben annemin çocuğuyum. Sen evin çocuğusun. <laughs> Öyle diyorlar ya.
Yavaş ayağıma bastı kızım.
Ben annemin çocuğu, biraz da beni çekti. Biraz da beni çekti. Sen çek.
Yemek varken babam seni niye çekiyor? Asıl nimet alıyor.
Aynen. Baban hiç beni görmüyor.
Dedim yemeği çekeyim diye. Evet. Çiğ köftenin de mübarek oldu.
Aynen ya.
<laughs> Aynen ya.
Desenli desenli bir de yapıyor.
Şimdi ben bunu limon ve nar ekşili deniyorum.
Neyi?
Çiğ köfteyi.
He, tamam.
Anne sofra bezin kirlenmiş.
Bir şey olmaz, yıkarız kızım.
Hepsini yapmana gerek yok ya.
Yok.
Zaten lavaşın içine de konulacak.
Biliyorum da şey yapacağım. Tamam oradan alıp işte lavaşın içine koyarsınız. Kaç gündür Dilan diyor Derya diyor. Anne bize çiğ köfte yap. Anne bize çiğ köfte yap.
Ben demedim.
Şimdi çocuklara hayır da diyemiyorum. Bilmiyorum çünkü hiç yapmamışım. Yalan konuşmuyorum.
Bir kere babam yapmıştı.
Niye güzel olmuş.
O çoktandır baban ya.
Oo, ben 5-6 yaşındaydım o zaman.
Ya baban tabii yoğurur. Ben babana bir şey demiyorum ama Ben yapmak istedim yani. Baban ortada 50 kere uflayacak puflayacak, boş ver. Ben kendim şeyimi
Ben. Ben.
<laughs> Sanki bilmiyorum.
bak bak yapacak. Boş ver.
Ben öyle bir şey yapar mıyım?
Evet.
Dur Derya. Benim olan yer açayım.
Konu yemek olunca ben öyle bir şey yapar mıyım?
Diyor.
Bir tane de bana doğru yollasanıza.
Şimdi sen şurayı kes ya da kesme. Bunu böyle dörde böl.
Bir tane de bana doğru.
Parçalamadan böl.
Tamam. Anladım. Burayı kesmeyeyim mi?
Dörde beş kes. Dörde beşe, altıya dilimle yani portakal gibi.
Bana doğru da bir tane yollasana.
Heh. Ne diyorsun Murat?
Dedim bir tane de bana doğru yolla.
Yollayacağım Murat. Hepsini sana yollayacağım.
Şimdi.
Şimdi leğeni versen, leğenin içinde kıvırcık var.
Ha işte bir kıvırcığın içine koyuver.
Aynen. Şimdi bunu nasıl açacak?
Aç portakal gibi aç. Şuranın üstünde aç ama suyu yere akmasın.
Ama olmuyor ki.
Olur kızım ya. Sen de bıçakla koparsaydın ya. Ver bana ver.
Hani ben kibar kibar yapayım sen. Bu kadar kolay olacağını bilseydim hiç uğraşmazdım.
Dur. Dur. Bir tane daha getir dilimle.
Nasıl ya?
Sıkacağız da suları yok baksana. Yetmez ki bu bir tane bize.
Kızım bir tane orada çalıp getirebilir misin?
Al. Ver babana ver bir.
Evet.
Yeter mi?
Yeter.
Valla.
Çiğ köftecilerde aldığımız çiğ köftelerde bir kat iyi.
Yeter. O da lavaşa kalsın.
He?
Dedim çiğ köftecilerde aldığımız çiğ köftelerde bin kat iyi.
Yeter yeter, o da lavaşa kalsın.
Değil mi? Onda patates koyuyor, bilmem ne koyuyor.
Ha.
Ay anne soğutma beni ne olur. Geçen yedim, mide bulantısından ölüyordum.
Ama öyle kızım. Yumurta koymuyorlar, patates koyuyorlar.
Geçen yedim, hayatımda bu kadar kötü bir çiğ köfte yemiş olamam yani.
Dilan.
Anne bu da lavaş için kalsın.
Kızım oradan alıp lavaşa koyarsınız.
Bunlar şey olmaz ki.
Olur olur.
Anne çok doldu biliyor musun? Çok doldu.
Evet. Biz çiğ köftemizi yaptık, sıktık.
Şöyle kesiyorum değil mi?
Onu ortadan ikiye böl, sıksın. Bu da kaldı.
Ha şöyle. O şu anda kaldı.
Yani kaldı değil.
Bir.
Şu anda kaldı dediği gibi. Bizden bu kadar. Çiğ köfteyi de başardık ya. Helal bize. Bir dahakine bakalım neyle geleceğiz karşınıza.
Evet, çiğ köftenin son hali.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
İştah çekenler yapsın yesin.
Ev yapımı çiğ köfte.
Mimarı da burada.
Bizlere afiyet olsun. Sizlere de afiyet olsun. Buyurun gelin diyeceğim ama maalesef.
Tabii ki en çok bana.
Ha o. Niye?
Tekrardan görüşürüz.